Bakın böyle tartışma, tartışmalar sizin gıyabınızda çok fazla konuşuluyor. Yani Türkiye'de birisi çıkabiliyor ve bir televizyon kanalında e, sizin daha yeni e, şeyini kutladığınız, işte kırkıncı yılını kutladığınız, adını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti koyduğunuz devletin e artık kuzeyi çıkaralım ya, işte Kıbrıs nasıl Kıbrıs Türk Devleti e, olsun ya da e, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olsun, yani kuzeyi çıkarın artık ya diyebilecek, zaten ne olacak orada falan diyebilecek noktaya gelebiliyor ve anayasanız falan var yani, biliyorsunuz değil mi? Anayasada yazıyor. İsmini değiştirmek o kadar kolay değil. Savunmak da bana kalmadı, o da ayrı mesele ama yani bunların hepsi yaşanırken bunu oturup gerçekten Meclis Başkanı Zorlu Tören'in izlemesi lazım. Meclis Başkanı Zorlu Tören'in on beş Kasım resepsiyonunda hem gazetecilere, bazı gazetecilere ve milletvekillerine vatan haini ya da onların da hesabını göreceğiz şeklindeki bana sorarsanız çok ileriye giden açıklamalarını var ve oturup bunları izlemesi lazım. Bakın yani siz bir şeyleri savunmaya çalışıyorsunuz, sahip çıkmaya çalışıyorsunuz, siz vatan haini oluyorsunuz ama karşınızda hiçbir şekilde bu ülkeyle alakası olmayan, kendi kafasından projeler üretip kendi kafasıyla bir şekilde şekillendirmeler yapan kişiler durup da işte bakın bu isimini bu yapalım, buraya şöyle üst koyarsak bak bak işte şu ülke buraya aba altından sopa gösterir gibi sizin gıyabınızda bu ülkede yaşayan insanların bir savaş çıkarsa, günün sonunda bir kötü bir şey yaşanırsa bu ülkede en büyük acıyı yine bu ülkeyi seven insanlar çekecek. Başka kimse çekmeyecek.